Arkadaşlar <clears throat> giremedim. Dur bir dakika. <coughs> Tamam. Tamam. Günün ilk konuşması çünkü. O yüzden bir tık toparlamam lazım kendime. Selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifleriniz yerinde mi? Benim çok yerinde. Çok şükür. Güzel şeyler oluyor bu aralar. Şimdi bir de kötü şeyler var. <laughs> W W E iki K yirmi üç çıkıyor. W W E iki K yirmi üçü biliyorsunuz ki W W E'nin yeni oyunu. Ama muazzam ötesi bir fiyatla çıkacak. Şu an hala Steam'de, e, satışa sunuldu mu bilmiyorum ama konsolda ben Xbox oyuncusuyum biliyorsunuz ki. Xbox'ta da zaten, e, ya şöyle söyleyeyim. Bir N B A'ye para verdim şimdiye kadar. W W E'ye verdim. Başka bir şey daha vermiştim galiba ben. Hatırlamıyorum şu an. Bir şey daha aldım galiba da hani FIFA aldım doğru. Onun dışında hep şey. <coughs> Game Pass'ten falan oynayan biri olduğum için. Çok da bir gamer olmadığım için, oyun oynamadığım için içeriğim yapacağım şey olan W W E'nin elbette ki oyununu alacağım. Ama bu sefer maalesef Deluxe Edition alamayacağım. Deluxe'de alamadığım için ne olacak? Ee, işte bazı güreşçilere herhalde oynaya oynaya açmamız falan gerekecek. <laughs> Öyle şeyler olacak. Olsun, onları da açarız. Bakalım ne olacağını da göreceğiz. Ee, bir de hemen şu bildirimi de yapayım. Bu akşam, yani şu an, e, iki Şubat'tayız. iki Şubat akşam saat yedide Güreş Sohbeti yayını olacak. Haberiniz olsun, mutlaka gelin. Ee, Enzo Mania'da bu hafta yapmayacağım. Onun yerine farklı bir yayın yapacağım yarın. Ee, yine beraber olacağız yani, sohbet falan ederiz. Ee, bakacağız bir şeylere. Şimdi W W E iki K yirmi üçün gameplay trailer'ı çıkmış. Dün çıktı bu zaten. Ama ben izlemedim. Neden? Çünkü burada izlemek için. Telif gelir mi? Muhtemelen gelir. Ama ufak ufak ben durdura durdura da ilerletebilirim. Şimdi gelelim buraya öncelikle. Ee, sesi bir bakalım. Önce bu şu ses bizi bir tık şey yapmasın. Bastırmasın. Tamam. Evet, başlayalım. Ben izlemedim bu arada. Sizlerle beraber izleyeceğim. I don't ask why they call on me. Yalnız müzikten yemesek bari. Görüntüden hadi yeriz zaten de. Müziği ben bir kapatayım. Öyle yapalım. Üzülüyorum çünkü böyle şeyler olunca. Şimdi bak şu an dümdüz izliyorum. Birazdan daha detaylı bakacağım. Hmm. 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 Birazdan bir dura dura bakacağım. Tamam. Okey. Devam. Mümtaz Reis değil miydi o ya? <laughs> Oo. Wow. Yes. Yes, yes, yes. Okey. Bu da var. Bu da var. Tamam. iki K yirmi üç. Bilmem ne bilmem ne. Allah, yanlışla tıkladık. Dur, geri dön, geri dön. Geri dön, oraya değil.
Buraya geri dön. Tamam, şimdi şimdi ufak ufak böyle dura dura bakacağım arkadaşlar. Burada şeyi de açayım. Sesi de bir tık açayım çünkü çok herhalde dura dura şey gelmez. Birazcık bakalım. Ben çok fazla böyle aşırı oyun inceleyen falan biri değilim. Sadece ilgimi çeken şeyleri söyleyeceğim. Bir kere şimdi burada <clears throat> Cena'nın muhtemelen bir saç modellemesinde bir şey yapmışlardır. Onun dışında pek bir şey, pek bir farklılık tişört falan dışında benim dikkatimi çekmedi. Burada zaten Roman'ın e, biberli <laughs> biberler böyle. İşte şey biberleri değil mi? Kurutulmuş biberleri. Samoa köklerinden gelen e, bu bir statü sembolü herhalde. E, yani bunun olması güzel ama artık şunu görelim ya, bu modellemesi falan zaten, yani bunlarda zaten değişiklik bir şey olmaz bu arada, haberiniz olsun. Modellemeler aynı olacak ve bu birkaç yıl daha gidecek. İşte saçı, sakalı bilmem ne bir şey falan olmadığı sürece birilerinin. Gidecek yani. iki K yirmi ikide bir yola girildi sonuçta ve bu devam edecek, çok belli. Şimdi burada Roman'ı ekstra bir şey, yani ne bileyim, girişi head of the table girişi olsun lütfen. Geçen sefer gibi artık yine bu Big Dog devam eden sürecini görmeyelim. iki K yirmi ikide bunu yapmadınız. yirmi üçte mutlaka yapın. Ben bir Bloodline girişi görmek istiyorum çünkü. Full Bloodline girişi. Evet, Cena koşu. Bad Bunny var. Bad Bunny'nin eklendiğini gördük. İşte bir Bloodline. Bak bu güzel işte. İşte Bloodline girişini görüyorsunuz. Roman geliyor. <clears throat> Roman'ın bir tık Roman'a bir tık çalışmışlar gibi ya. Yani çok da bir fark yok ama en azından bir çalışılmış. Cody. Cody'yi gördük zaten. Görüntü niye düştü ya? Heh, şöyle yapalım. Çekim sırasında bir durdurunca yanlış da böyle oluyor. Cody güzel. Modellemesi de güzel. Cody'yi görmek gayet güzel bu arada. <coughs> Burada bir şey gördük. Neredeydi? Aynen. Hell in a Cell'imiz var. Standart işte. Kırmızı. Seth freaking Rollins e, yine işte bir attire çalışması falan. Cody ile Seth'in Hell in a Cell maçı. Ve Cora Jade'i gördük arkadaşlar. Evet. Cora Jade. Ama Cora Jade sanki, evet, böyle yine işte skater falan ama bu renkli renkli cıvıl cıvıl heel hali değil sanırım. Yani. Alba. Boom. Bianca Belair. Rhea Ripley'nin modellemesinde yine güncellemeler yapılmış. Çünkü biraz daha yine sarı saçlı falan diye biliyorsunuz. Şimdi artık bu daha şey haline. Arkada yine Damian Priest falan. Yani Judgment Day'i göreceğiz. Judgment Day girişlerini. Judgment Day müziklerini. Zaten bir şey diyeceğim. Ee, bir aksilik olmazsa bu oyunu alırım. İlk yayını yaparsak ilk yayında zaten böyle bir girişleri falan görmek istiyorum. Nasıl olacak onlara falan bakacağız.
Şimdi aklıma da bir şey geldi ama. Onlara bakacağız da. Yani şimdi YouTube'da açacağım. Müzikten telif telifin içinden geçilecek tabii ki. <laughs> Yani bilmiyorum ama. Neyse dur bakalım. <clears throat> Ripley okey. Seth Rollins'in yine attire. Logan Paul zaten bir öncekinde D L C'de vardı. Şimdi direkt gelir. Gelecektir zaten. Roman'ın. Ya bu arada seyirciler falan hep aynı. Gördüğünüz üzere. Ya bunlara zaten bir şey yapılmaz. Sadece minimal eklemeler yapılacak yani. Sırf minimal eklemelere bin üç yüz lira verecek olmak beni bir tık üzüyor. Ha, sembolik olarak açarsam bir bağış şey açarım. Siz de hani eğer <clears throat> okey olsun derseniz, ufak ufak damlaya damlaya göl olsun, bir destek olun falan derseniz bir yine hani standart her sene yaptığımız gibi böyle bir bağış para açarız. iki K yirmi üç falan diye. Öyle bir şey yaparız. Katkısı olmak isteyenler. Çünkü benim yayın içerisinde bu olacak. Rhea Ripley, Bianca Belair, John Cena. Kim o? Austin Theory miydi? Bir dakika. Cena kime yapıyor onu? Yeah. Evet. War Games işte. İşte en merakla beklenen şeylerden biri buydu. War Games. Çünkü insanlar hep War Games istiyordu. Ben de istiyordum, siz de istiyordunuz. Muhtemelen. Ya War Games'in olacak olması güzel bir şey. Güzel bir detay. Ee, hem kadınlar hem erkekler falan olacak diye duydum. Tam detaylı bakmadım. Detaylı çok inceleyemedim bu aralar zaten. Ama War Games maçının olacak olması güzel. Ya bu neden de güzel? Şimdi yarın öbür gün biz eğer Enzo Mania'yı taşırsak, yapabilirsek iki K yirmi üçte artık bir maç türümüz, belki de bir pay-per-view türümüz daha var. War Games. Aynen. Direkt şeydeki, gerçekteki War Games maçının şeyini yapmışlar. Sami Zayn'in modellemesi saçı kısa mı, bana mı öyle geldi? Tamam, anlayamadım. Macho Man Randy Savage. Hulk Hogan. Hulk Hogan'ın tipinde bir tık bir değişiklik var gibi sanki. Leg drop. Hulk Hogan'da bir tık bir değişiklik var gibi. Stone Cold. Aynen. Bret Hart, Stone Cold. Detay güzel. Müziği bir tık daha kısayım şöyle. Undertaker, Shawn Michaels'ı görmek. Hell in a Cell'in tepesinden atılması. Bad Bunny. <coughs> Canadian Destroyer yapıyor. Rock. Cena. Logan'a çok fazla yer vermişler, farkındasınız değil mi? Cody Rhodes. Natural Selection yapan bir Charlotte Flair. Gerçekten Bad Bunny ile mi kapattık? <laughs> Even Stronger. İşte böyle.
Şimdi bu benim tepki gösterdiğim bir şey. Pre-order bonusu olarak niye Bad Bunny? Ama şöyle de bir gerçek var. Şu an burada en çok tanınan, en çok dünyada tıklanan kişi şu an bu şeyin hepsinde gördüğünüz ya böyle. Bütün işte duyurulan kişiler, gözlükleriniz hepsinin de en popüler dünyada Bad Bunny abi. Doğruya doğru. Spotify'ın zaten geçen sene en çok dinlenen kişisi değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yani. Şu sahneyle bitirelim. İşte böyle. Şimdi ben on yedi Mart'ta çıkacak olan normal düz standart edition'ı alacağım. Deluxe'a boşu boşuna iki bin lira falan para vermek istemiyorum arkadaşlar. Hani böyle bağış para açsam bile ben iki bin falan yok istemiyorum yani. O olmaz yani. Çok ya. Ya gerçekten abi bak <clears throat> herhangi bir oyuna iki bin lira verilmesi bana çok şey geliyor. Bak buralara girmek istemiyorum şu an. Neyse. Yani gördük, izledik gameplay e, trailerını iki K yirmi üçün. Umarım daha da güzel şeyler sunarlar bize. E, yani keyif alırız oyundan. Şimdi benim planladığım birkaç bir şey var. Bir tanesi oyunu zaten direkt çık çıktığı zaman şu on yedi Mart'ta deneriz. on yedi Mart hangi güne denk geliyor? Bir ona bakayım, merak ettim. <coughs> O cuma gününe denk geliyor. Süper. Cuma günü beraber akarız on yedi Mart'ta. Önce işte şeylere bakarız. Oyuncu, yani deneme yaparız. Yani ilk yayınımız deneme olur. Zaten Enzomani hemen olmaz eğer olursa, o da belli değil. Ee, bakacağız duruma göre. Yapmaya çalışacağız tabii ki. Ee, devamında MyGM kesinlikle oynamak istiyorum. Showcase modu oynamak istiyorum. Ya birkaç tane böyle alternatif modlardan gideriz, devam ederiz yani. Ki zaten benim biliyorsunuz maksimum böyle bir ay tüketirim. Ondan sonra full Enzomani'ye döneriz gibi geliyor yine bana. Haberiniz olsun. Belki ikinci kanala, Enzo'ya, oyun kanalına e, seri gibi bir şeyler belki yapabilirim. Emin değilim arkadaşlar. Öyle de size söylemiş olayım. Evet, bu da böyleydi. iki K yirmi üçün gameplay trailer'ı böyleydi. Siz beğendiniz mi? Ee, bekliyor musunuz? Oyunu alacak mısınız? Steam'de o kadar e, geçen seneki gibi doksan iki liraya falan çıkmayacağı sanki belli gibi. Çıktı mı onu da bilmiyorum. Bakmadım bile. Siz yine yazın aşağı yorum olarak. Görüşürüz. Bugün tam eğer videoyu gününde izliyorsanız yani iki Şubat'ta bu akşam saat yedide Güreş Sohbeti yayınımız var. Gelin, özleştik çünkü bir dört beş gündür yayın açmıyorum sanırım. Güzel olacak. Beklerim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.